Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FIFA 23'te MERT SK kariyerimize devam edeceğiz. Daha fazlası için aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi videomuza geçelim. En son olarak yeni sezona geçmiştik. Bir kadromuza bakalım, kadromuz ne alemde. Ondan sonra transferlere başlayalım. Evet, ilk 11'imizi görüyorsunuz. Aubameyang rating düşürmüş. Rodriguez, Barrenechea, Chavez, bakıyorum Moreira. Hep bunlar rating arttırmışlar. Kaptanımız Sergio Ramos 82'de en son 80'e kadar düşmüş. Yedek oyuncularımız da ratinglerini arttırmışlar. Hemen bunu da ilk 11'imize alalım. Bir tek şöyle oynamasını istiyorum. İlk 11'imiz bu şekilde olacak. Şimdi de alacak şöyle sola kaydırabiliriz. Tamamdır. Kiralık gönderdiğimiz oyuncularımız takımımıza katılmış yeniden. Nelson için bir transfer teklifi gelmiş. 380 bin euro. Kabul edelim. Çünkü kadroya düşürmediğimiz bir isim Nelson'da 35 yaşına gelmiş. Pizarro kiralık olarak kulüpten gitmiş. Alper Kaya da Galatasaray'a gitmişti. O da kulübümüzden ayrılmış. Yönetim kurulumuz transfer bütçemize bir artış sağlamış. 8 milyon 500 bin euro eklemeye karar vermişler. Ve bu sayede toplam 32 milyon 200 bin euro transfer bütçemiz olmuş. Bu bütçeyle kadro gerçekten gelişebilir. Tabi bütçemizi oyuncu satışıyla ve başarılı olarak arttırabiliriz. Bunları söylüyor. Yani fırsat transfer olursa belki kanat alırım. Şu anlık çok düşünmüyorum ama fırsat transfer olursa almayı düşünüyorum. Sergio Ramos da artık yaşlanmaya başladı. O yüzden reyting düşüyor. Bir de alabilirsem A kalite ilk 11'de oynayacak bir stoper almak istiyorum. Beklerimden falan memnunum açıkçası. Belki yedek bek alırız. Fabio Silva ile görüşmek için şu an İngiltere'deyiz. 20 yaşında bir oyuncu ama 75 reytingi de var. Çok potansiyelli bir oyuncu. Ben gerçekten güveniyorum ona. 12,5 milyon euro piyasa değeri var. Takasta Aubameyang'ı kullanabilir miyiz? Bir teklif edelim bakalım. Evet, Aubameyang'ı istemediler. 14 milyon 400 bin euro gibi bir teklif istediler. Birkaç teklif verelim. Bir de Afif'i önermek istiyorum. Bakalım Afif'e nasıl yaklaşacaklar. Teklifimizi yapalım. Kabul ettiler. Oyuncuyla görüşelim şimdi. Afif'i kadroya düşünmüyordum çünkü. Evet, oyuncuyla görüşüyoruz. Rotasyon istediler. Kabul edelim. Takımında 50 bin euro maaş alıyormuş. Ben 50 bin euro maaş, 50 bin euro imza primi vermek istiyorum. Kabul ettiler ve Fabio Silva MERT SK'da. Kulüpten içeri giriyor yeni oyuncumuz. Stoper rotasyonumuz için Almanya'ya geldik. Bayer Leverkusen'in stoperi Kossounou ile görüşüyoruz. 20 milyon euro piyasa değeri var. Yine takastan oyuncu vereceğim bunlara. Çok farklı bir şey denemek istiyorum. Fabio Silva'ya forma yolu açılması için ben Aubameyang'ı takasta kullanmak istiyorum. Üstüne de 7 milyon euro transfer ücreti verelim. Teklifimizi yapalım biz. Evet, Aubameyang istemediler. 24 milyon 900 bin euro istediler ve %10 satış payı istediler.
Karşı teklifimizi sunalım. Şimdi ben takasla Fatih Kaya'yı önermek istiyorum. 23 milyon euro piyasa değeri var. Ama ben Fatih Kaya'yı kadroda düşünmüyorum. Oyunundan çok da memnun değilim açıkçası. Fatih Kaya'yı veriyorum. Üstüne de 2,5 milyon euro transfer ücreti veriyorum. Ve sonraki satıştan %10 pay. Teklifimizi yapalım. Biraz zaman istediler. Geri dönüş yapacaklar. Dünyanın en iyilerinden Cristiano Ronaldo'yu almak için kulübü Al Nassr'la bir transfer görüşmesi yapıyoruz. Şimdi takasla ben Kamara'yı kullanmak istiyorum. Üstüne de 10 milyon euro transfer bedeli verelim. Bakalım kabul edecekler mi? Kamara istiyorlar ama 27 milyon euro daha istiyorlar. 27 bence çok şu anlık. Şöyle 15 milyon euroya kadar çıkalım. Ne diyecekler bakalım. Biraz düşünmek için zamana ihtiyacı olduklarını söylediler. Biraz düşünsünler bakalım. Evet, takımıyla anlaştık. Bakalım Ronaldo ile anlaşabileceğiz mi? Ronaldo ile şimdi transfer görüşmeleri yapıyorum. Ronaldo'nun menajeri 70 bin euro maaş, 200 bin euro da imza primi istedi bizden. Takımı da 61 bin euro maaş alıyormuş. Kabul edelim. Ve Ronaldo MERT SK'da. Dünyanın en iyilerinden, bence dünyanın en iyisi olan Cristiano Ronaldo MERT SK'da. Evet, şimdi antrenmanları yapılıyor. Bu ara Sergio Ramos ve Sergio Busquets geldi yanlarına. Onlar da dünyanın en iyilerinden gerçekten. Evet, Ronaldo 9 numara formayı terletecek MERT SK'da. Eski Real Madrid numarası. Evet, Bayer Leverkusen'le görüştüğümüz stoperle anlaştık şimdi. Oyuncuyla sözleşme detaylarını görüşüyoruz. Oyuncuyla anlaşıyoruz şimdi. Yeni stoperimiz Kossounou MERT SK'da. Kadromuzun son haline bakmak istiyorum. Cristiano Ronaldo'yu artık forvetimize koyabiliriz. Yeni anlaştığımız Kossounou ile stoperimizi alalım. Takımımızda çok fazla satılık ismimiz olacak. Aubameyang mesela. Haji Wright. Ben takımımda Kaya'yı düşünmüyorum. Kaya'yı da satmayı düşünüyorum. Sissoko veya Rodriguez'den herhangi birisi gidebilir. Bu 60 reytingli oyuncularımızın çoğuyla yolları ayırmayı düşünüyorum. Tabii teklife göre de bakarız. Kadromuzun şu anlık son hali bu. Şimdi iki stoperimize de transfer teklifi gelmiş. Rodriguez'i ben yavaş buluyorum ama şu an Sissoko'dan iyi durumda. O yüzden Sissoko'nun teklifini kabul etmek istiyorum. Rodriguez'e verebilecekleri en güzel teklifi vermişler ama başka stoperimiz yok. Başka stoper alırsak satmayı düşünüyorum bunu da. Burak Yılmaz için bir transfer teklifi geldi. Direkt kabul ettim. Kadroda düşünmediğimiz Fatih Kaya için Real Betis'ten bir transfer teklifi gelmiş. Açıkçası 1-2 milyon euro az ama teklifi yine de kabul etmek istiyorum. Şimdi sol kanatımız Baran Etşer için bir transfer teklifi gelmiş. 32 milyon 400 bin euro. Bunu satarsak başka bir kanatımız olmaz. O yüzden teklifi reddedelim. Şimdi bir serbest kalma bedeli ödenmiş. Erhan Şahin'in Hull City kulübü 1,5 milyon euro olan serbest kalma bedelini ödemeyi kabul etmiş. Erhan Şahin kalede düşürmediğimiz 20 yaşındaki kalecimiz, 67 reytingli. Zaten geçen sezon kiralamıştık diye hatırlıyorum. Evet, Sonko için bir transfer teklifi geldi. 5 milyon 100 bin euro. Bunu da kabul etmek istiyorum ben.
Bu kadar oyuncu satmamın bir anlamı var. Eğer ulaşabilirsem anlayacaksınız neden olduğunu. Fatih Kaya Real Betis'le anlaşmış ve 20 milyon euro transfer bütçemize eklenmiş. Nova'nın da serbest kalma bedeli ödenmiş. Eğer oyuncu anlaşırsa gidecekmiş. Yani o yüzden kanat transferini bir süre bekleteceğim. O da dünyanın en iyilerinden biri olacak bence. Erhan Şahin de anlaşmış Hull City ile 1 milyon 100 bin euro da ondan gelmiş. Sonko'da satılmış 3 milyon 900 bin euro da Sonko'dan geliyor. Evet, Aka için de bir transfer teklifi gelmiş. 1 milyon 250 bin euro. Bunu da kabul etmek istiyorum çünkü Akah da çok gelişmedi. Yeni sezonun ilk maçındayız. Ankara Gücü'yle ilk maçımızı oynuyoruz. Direkt maça geçmek istiyorum ben. Ve sezonun ilk maçına başlıyoruz. Kendi evimizdeyiz, kendi sahamızdayız. Yeni transferlerimizi şu anlık ilk 11 almadım. İkinci yarı oyun alarak taraftarı alkışlatmayı düşünüyorum. Yeni transferlerden sadece stoper Colson'u var ilk 11'de. Yeni sezonun ilk 11'i şekilleniyor. İlk 11'imizde hala eksiklerimiz var. Transfer dönemi henüz kapanmadı. Almak istediğimde satmak istediğim oyuncular var ve bu sırada Luis Chavez golünü atıyor. 1-0 öne geçiyoruz. Ben de dakika 65-70 gibi oyuna katılmaya düşünüyorum. Çünkü çok kötü yakalandık. Kaleci kurtardı orada. Hakem ilk yarıyı bitiriyor. İlk yarıda 1-0 öndeyiz. Luis Chavez'in 19. dakikada attığı golle. Ve maça katılıyorum artık ben de.
His best week in, week out.
Rodriguez sol tarafa döndü Barrenechea.
It's a really good move for everybody.
Şimdi aradan gördük, olmadı. Rodriguez Aubameyang'ı gördü, sol tarafa doğru verdi Aubameyang. Ceza sahasına şutunu çekti kaleci Gökhan. Ali çaprazdan gördüğü pozisyonda golü atamadı.
Well, what a great save that was to keep them in this. May just be the impetus they need, as they certainly
Rodriguez tekrar gördü. Aubameyang topu aldı. Aubameyang vurdu kaleci. Onlar atakta Alisov. Geriye doğru verdi. Boşluk var orada, kapatmamız lazım hemen. Vurdular şimdi kaleci korner. Oyun durmuşken ben de yeni transferlerimizi artık oyuna almak istiyorum. Teker teker oyunu alacağım ve taraftarlarımızı alkışlatacağım. İlk olarak dünya yıldızı Cristiano Ronaldo oyunu almak istiyorum. Ve dünya yıldızı Cristiano Ronaldo MERT SK için sahada.
Presence alone just caused him a problem.
Formasını artık MERT SK için terletecek. Evet, Barcelona tecrübesiyle tanıdığımız dünya yıldızlarından birisi Sergio Busquets'i de oyuna alıyorum. Taraftarlarımız Sergio Busquets'i de alkışlıyor. O da gerçekten dünya yıldızı. Ve son olarak da potansiyeline çok güvendiğim Fabio Silva'yı sağ kanat almak istiyorum. Çok potansiyelli bir oyuncu Fabio Silva da. Korneri paslı kullandılar. Kapatmamız lazım. Evet, korner tekrardan. Şimdi açlar içeriye doğru uzaklaştırmamız lazım orada. Ceza sahamızda top vurdular. Maalesef gol geldi. Çok ilginç bir kafa golü yedik. Çok ilginç bir kafa golü yedik gerçekten. Sergio Busquets. İleriye doğru verdik şimdi Cristiano Ronaldo. Sağ tarafa verdi Fabio Silva. Aşağıdan Rodriguez'i gördük. En aşağıda Barrenechea var. Ona doğru verdik. Ceza sahasında Barrenechea şutunu çekti. Top dışarıda.
İnanılmaz bir şut, top dışarıda. Pas verseydik belki gol olabilirdi. Rodriguez aldı topu şimdi Fabio Silva'ya verdi. Fabio Silva tekrar Rodriguez'e, Ronaldo'yu gördük orada. Ronaldo topu aldı. Şutunu çekti ve gol geldi. Dünya yıldızı Cristiano Ronaldo ilk maçında ilk golünü atıyor. Tam köşeye koşamadığı için gol sevinci yapamadı Ronaldo. Barrenechea. Barrenechea topu verdi Ronaldo'ya. Ronaldo Rodriguez'i gördü. Rodriguez topa yetişti. Rodriguez gidiyor şimdi. Ceza sahasına girdi Rodriguez. Yukarıdan oyuncumuzu gördük. Verdik, savunma kendi kalesine golü atıyor. 3-1 oluyor. Bütün takım sahaya koşuyor şimdi golün ilginçliği için. 3-1 oluyor şimdi maçımız. Kendi kariyerini bir gol geldi orada. Artı 2 uzatma verildi. Şimdi savunmamıza doğru geliyorlar. Kapatmamız lazım oralardan. Sol tarafa döndüler. İçeri doğru şimdi Moreira orada. Moreira'nın kapatması lazım. Köşeye doğru gitti. Moreira geçirdiler şimdi. Yeni stoperimiz de gayet güzel oynuyor bence. Stoperimiz geldi ve korner. Kalecileri de şimdi atağa katılıyor. Son bir gol için. Korneri kullanıyorlar. Şimdi ön direğe doğru Fabio Silva uzaklaştırdı. Hakem maçı bitiriyor. 3-1 maç kazanıyoruz. Yeni sezonun ilk maçında 3-1 kazanıyoruz. Şimdi bir haber geldi. Luis Chavez'in serbest kalma bedeli de ödenmiş. Kulüp Brugge tarafından 42 milyon 500 bin euro. İlk 11'imizden böyle bir isim kaybetmek bizim için biraz sıkıntı olacak. Şimdi ofansif orta sahamız için Borussia Dortmund'dan bir transfer teklifi gelmiş. 21 yaşındaki sağ kanat oyuncusunu veriyorlar. 78 reytingli, artı üstüne de 10 milyon 400 bin euro teklif veriyorlar. Teklifi kabul edelim. Çünkü bizim tarafımıza güzel bir teklif. Takasta önerilen yeni oyuncumuzla sözleşme görüşmeleri yapıyoruz. Kendi takımında 32.500 euro maaş kazanıyormuş. Ben de 30.000 euro maaş ve 50.000 euro imza primi vermek istiyorum. Şimdi onlardan bir karşı teklif geldi. Tabi bonusu kaldırdım. İmza primini çok istediler. Ben 30.000 euro maaş, 260.000 euro da imza primine tamamım. Teklifimizi yapalım. Oyuncumuzla anlaştık ve takımımıza katılıyor. Evet, anlaşmamız tamam oluyor ve 8,5 milyon euro transfer bütçemize ekleniyor. Luis Chavez kulüp Brugge anlaşamamış. O yüzden takımımıza kalmaya devam ediyor. Takasta aldığımız yeni oyuncumuzu sağ kanadımıza koyalım. Artık ilk 11'imizde oynasın. Abi düşündüğüm sağ kanat bu değil ama bu da iş yapar. Şimdi buradan merkezi ofansif orta sahada bir oyuncumuz eksildi. Ben buraya Fabio Silva'yı almak istiyorum. Evet, şu anlık buradaki sıkıntıyı bu şekilde çözebildim. Sergio Busquets'i de yerini aldım buraya. Taktiğimizi biraz düzelttim. Şu anlık Fabio Silva oynar bence burada. Sivasspor'la bir maçımız var. Deplasmanda oynuyoruz. Ben bu maçı direkt simüle etmek istiyorum. Hızlı bir şekilde simüle edelim. 2-1 kazanıyoruz. Ronaldo ve Sergio Ramos'un golleriyle. Ronaldo ikinci maçında ikinci golünü atıyor. Evet, Sissoko için bir teklif gelmiş. Kabul edelim. Çünkü Sissoko'yu ilk 11'i düşünmüyorum. Burak Yılmaz için de bir teklif gelmiş. Artık bu kaçıncı teklif ben sayamadım. Bunu da kabul edelim.
Oyuncumuz bir türlü takımlarla anlaşamıyor. Sissoko'da satılmış 3 milyon 600 bin euroda transfer bütçemize ekleniyor. Evet, takımımızda şimdi orta sahamızı değiştirmek istiyoruz. Lyon'un yanındayız. Chavez'i vermek istiyorum. Takasla Caqueret'i almak istiyorum. 5 milyon euroda transfer bedeli verelim. Sonraki satıştan da %15 pay verdik. Teklifimizi yapalım. 7 milyon 700 bin euro istediler. Karşı teklifimizi yapalım. Biraz da ücreti düşürmeye çalışalım. Evet, kabul ettiler. Şimdi oyuncumuzla görüşüyoruz. Eski takımında 60 bin euro maaş alıyormuş. Biz 60 bin euro maaş ve 100 bin euro da imza primi vermek istiyoruz. Evet, oyuncu kabul etti ve Mert SK'da. Çok daha genç bir oyuncu Caqueret. Bayağıdır yapmayı unuttuğum şey yapmak istiyorum. Şampiyonlar Ligi'ne bir bakmak istiyorum. Gruplara mı kaldık yoksa eleme turunda mıyız? Evet, playoff turundaymışız. Gruplara kalamamışız. Hajduk Split'le eşleşmişiz. Bakalım atlayabileceğiz mi? Gruplara kalabileceğiz mi? Karagümrük'te bir maçımız var. Ben bu maçı da hızlı bir şekilde simüle etmek istiyorum. 2-2 berabere kalıyoruz. Ronaldo'nun 2 golü var. 3 maçta 4 gole ulaştı Ronaldo. İşte Şampiyonlar Ligi animasyonu. Animasyonu görüyorsunuz stadın içinde. Ve Şampiyonlar Ligi logosu. Barrenetxea için bir transfer teklifi gelmiş. Benfica takas oyuncuyu almak istiyor. 19 yaşındaki sol orta sahayı veriyor bizlere. Üstüne de 8 milyon 200 bin euro teklif ediyor. Görüşme yapmak istiyorum ben. Transfer ücretini 14 milyon euroya kadar çıkarmak istiyoruz. Kabul ettiler 14 milyon 200 bin euroyu. Evet, şimdi anlaştığımız oyuncumuza görüşme yapıyoruz. Oyuncumuza 25 bin euro maaş, 210 bin euro da imza primi vermek istiyorum. Ve kabul ettiler. Şimdi de Barrenetxea'nın onlarla anlaşmasını bekliyorum. Haji Wright'ın da serbest kalma bedelini ödemişler. 8 milyon 900 bin euro. Evet, şimdi Şampiyonlar Ligi maç öncesi konferansına gitmek istiyorum. Playoff turundayız. Yeni oyuncumuzla ilgili bir soru geldi. Caqueret ve ilk maçında neler bekliyorsunuz? Uyum sağlaması biraz uzun sürebilir demek istiyorum ben. Yeni oyuncumuzla ilgili bir soru daha geldi. Caqueret kaya yerine en uygun seçim mi? Alışması gerek diyorum. Alışınca anlayacağız çünkü. Yeni oyuncumuzla ilgili soru sormaya devam ediyorlar. Caqueret Rodriguez yerine en uygun seçim mi? Ben buna da alışması gerek demek istiyorum. Çünkü alışınca anlayacağız. Aynı rolde oynamıyor ikisi de. Başka soru almıyoruz ve maça geçiyoruz. Maç öncesi iki takım da ilk 11'ini görüyorsunuz ve maça geçiyoruz.
Warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Şampiyonlar Ligi'nde playoff'ları oynuyoruz. Hajduk Split deplasmanındayız ilk maçta.
I'm Derek Ray.
Ve takımlarımız sahaya diziliyor. İşte Şampiyonlar Ligi logosu. Ve maç onlar başlıyor.
Ideal. My name is Derek Ray, excited to be bringing you back me, my broadcasting partner, Stuart Robson.
Şampiyonlar Ligi playoff turundayız. İki ayaklı bir maç bu. Bir onların sahasında, bir de bizim sahamızda yapılacak.
And we have knockout football in the cup with the first leg.
Gerçekten gruplara kalmak istiyorum.
Home side and its supporters get a point up against it today.
Şimdi ataktalar, savunmamızı kapatması lazım. Dışarı doğru vurdular. Caqueret.
Pepe.
Caqueret gidiyor. Ronaldo'yu gördük. Geçti Ronaldo.
Ronaldo.
Ceza sahasında ve gol geliyor.
Ronaldo!
Golünü atıyor Ronaldo. Taraftarlarıyla kutluyor Ronaldo golünü.
Through into this goal, and Ronaldo finishes it so much.
Şampiyonlar Ligimizdeki ilk golümüz Cristiano Ronaldo'dan geldi. Atağa başlatıyorlar şimdi. Sağ tarafımızdan Moreira'nın orada kapatması lazım o topu.
What can they do to stop him running at them?
Dışarı doğru döndüler.
Oraya araya girdik. Sergio Busquets. Bueno döndü Caqueret. Ronaldo'ya verdi. Ronaldo orada bir faul var. Hakem faulü verdi. Sarı kart. Bu sırada yukarıda bir bilgi geldi. Takımımızın başındaki 50. maçımızmış bu. O tarafa döndük. Bueno atağa katıldı. Şimdi yukarıdan boşluk var. Verdik, o tarafa geçmedi. Caqueret atağa devam ettirecek. Şutunu çektik. Kaleci korner. Bueno ile sol taraftan atak başlatıyoruz şimdi. Barrenetxea'ya verdi. Koşan Ronaldo var. Geçmedi. Moreira'nın onu karşılaması lazım. Şimdi ceza sahamızdalar. Vurdular ve maalesef gol yedik. Kalecimiz yine aynı hatadan gol yiyor. Kapattığı köşeden gol yiyor. Silva, Fabio Silva Ronaldo'ya döndü. Yukarıdan koşan Knauff var. Knauff vurdu ve gol geldi. 2-1 öne geçtik. Şampiyonlar Ligi playoff turunda 2-1 öndeyiz. Barrenetxea döndü şimdi Caqueret. Ronaldo'yu gördü. Ronaldo'ya verdi. Ronaldo sıyrılma çabasında, Ronaldo sıyrıldı. Şutunu çekti ve gol geldi. 3-1 oluyor. Klasikleşmiş gol sevinci Ronaldo'nun. Ataktalar şimdi, girdik araya. 3-1 öndeyiz bu maçta. Ne kadar çok gol atabilsek bizim için o kadar iyi. Turu o kadar kolay alırız.
Well, there you can see it. The visitors haven't been able to control possession.
Barrenetxea döndü şimdi Fabio Silva.
Their counter-attacking has been really good.
Yukarıdan Ronaldo var ama geçiremedi ona. Barrenetxea topu aldı, gidiyoruz şimdi. Barrenetxea ceza sahasına doğru yöneldi. Açtı ortasını en arkaya doğru şimdi Knauff vurdu, olmadı. Sergio Busquets. Defanstan oyun kurucumuz Sergio Busquets. İki tane yeni orta sahamız var.
I've also liked the movement of the strikers.
Oyun kurmayı artık onların üstünden yapıyoruz.
They just now need to take this forward into the second half.
Bizim için çok daha iyi oldu. Şimdi attık ileriye doğru Fabio Silva aldı. Fabio Silva golü atıyor. 4-1 oluyor. Onun da Mert SK'daki ilk golü geliyor. Fabio Silva da kutluyor şimdi golünü. Abi Fabio Silva 10 numarayı almış ama istediğim oyuncuyu alırsam Fabio Silva'nın numarası değişebilir.
Tries to go for power. It's a really, but no chance.
Çünkü alacağım oyuncu 10 numara isteyebilir. Aradan boşluk bulduk. Fabio Silva. Fabio Silva çekti şutunu, çekti, top dışarıda. Ronaldo da kaldı şimdi. Ronaldo ceza sahasına doğru gidiyor. Ortasını açtı. Fabio Silva'ya gelmedi. Barrenetxea koşuyor. Vurdu, top dışarıda. Etkili bir şut olmadı Barrenetxea'dan. Caqueret. Döndü şimdi Barrenetxea. Orada bir faul olması gerekiyor. Hakem devam dedi. Hakem ilk yarıyı bitiriyor. İlk yarıda 4-1 öndeyiz. Bizim için çok güzel bir skor oldu 4-1. Kadromuz oturdukça oyunumuzun kalitesi artıyor bence. Şimdi ataktalar. Savunmamız az adamla yakalandılar. Moreira girdi araya. Top onlarda kaldı. Kosson yanında şimdi ceza sahamızdalar. Dışarı doğru çıkartmamız lazım. Kosson'u geçit vermedi. Tekrardan ataktalar. Bu ara ataklarını arttırdılar. Şimdi ceza sahamızdalar. Kaleci tuttu ve korner. Korner kullandılar. Şimdi uzaklaştırmamız lazım. Vurdular. Kalecimiz aldı topu. Moreira hızlı çıkarsa etkili bir atak olabilir. Verdik şimdi sağ katımız Knof'a doğru. Knauff sıyrıldı ama ileride kimse yok. Sol tarafa döndü Bueno. Bueno açtı ortasını şimdi Barrenetxea'ya gelmedi. Ataktalar şimdi ceza sahamıza doğru geldiler. Vurdular şimdi kaleci korner. Sergio Ramos çok yorulmuş. Onun yerine Rodriguez'i alalım. Sol tarafta Barrenetxea da yorulmuş. Onun yerine de Romero'yu almak istiyorum. Korneri kullandılar. Şimdi ileriye doğru güzel bir kafa vurduk. Ronaldo ceza sahasının hemen dışında. Ronaldo plaseyi vurdu. Kaleci tuttu. Ataktalar şimdi sol tarafımızdan hata geliyorlar.
Savunmada az adamla yakalandık. Şimdi geçtiler. Şutu çektiler. 4-2 oluyor maalesef. Savunma oyuncularımızın ikisinin de yeni olmasından dolayı bir uyum sorunu yaşıyoruz. Ceza sahamızın hemen önündeler. Sağ taraftan açtılar. Ortasına dikkat etmemiz lazım. Rodriguez uzaklaştırdı. Romero ileriye doğru verdi Bueno. Aşağıda Ronaldo var. Bueno verdi Ronaldo'ya, geçti. Ronaldo sıyrıldı. Şutunu çekti. Mükemmel bir plase ve tam 90'a bir gol. Ve hat-trick'ini yaptı. Nof önüne topu aldı. Ortasını açtı. Şimdi Romero vurdu. Direkten döndü. Fabio Silva savunma oyuncusu. Tekrar Fabio Silva dışarı doğru vurdu. Korneri kullanıyorlar. Şimdi ön direğe doğru uzaklaştırmamız lazım. Kaleci tuttu topu. Hakem maçı bitiriyor. Şampiyonlar Ligi playoff turunda ilk maçta 5-2 yeniyoruz deplasmanda. Hat-trick yapan Ronaldo topu almaya gidiyor. Taraftarları selamladı Ronaldo. Ben bu videomuzun burada sonuna gelmek istiyorum. Şampiyonlar Ligi'nde playoff turunda 5-2 kazandık. İkinci maçımızı diğer videoda oynarız. Almak istediğimiz oyuncuyu belki de o videoda alırız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.